Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videomuzda kanalımızda sizlerleyiz. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ten güzel görüntüler geldi. Yeni bölümde gördüğünüz gibi güzel sahneler bizleri bekliyor arkadaşlar. Yazgı dizisi hafta içi her gün TV8 ekranlarında yayınlanmaya devam ediyor şimdilik. Bakalım dizimizin yeni bölümlerinde hangi sürprizlerle karşılaşacağız? Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler.